Bir eczacı deposunda içinde eşit sayıda özdeş ilaç bulunan kutular vardır. Bu depodaki kutu sayısı 10 üzeri 4'tür. 10 üzeri 4 kutumuz var depomuzda toplam. Kutuların içindeki her bir ilacın kütlesi 10 üzeri eksi 1 kilogram. Bir ilaç 10 üzeri eksi 1 kilogram ağırlığındaymış. Şimdi depodaki kutuların içinde bulunan ilaçların toplam kütlesini 2 ton olarak vermiş bize. Bu depoda kutuların içindeki ilaç sayısı hangisine eşittir? Yani bir tane kutudaki ilaç sayısını istiyor benden. Ve bir tonun 10 üzeri 3 kilogram yani 1000 kilogram olduğunu söylemiş. Şimdi bizim depomuzda bir ilacımız ne kadar ağırlığındaydı? Bir ilaç 10 üzeri eksi 1 kilogram ağırlığındaydı. Önce 2 tonu çevirelim bir. 2 ton kaç kilogram? Çünkü birimler birbirinden farklı olamaz. 1 ton 10 üzeri 3 kilogramsa 2 ton 2 çarpı 10 üzeri 3 kilogram kadardır. Bir ilacın ağırlığı 10 üzeri eksi 1 kilogramsa kaç tane ilacın ağırlığı bu kadar kilogramdır? Bunu bulmak için 2 çarpı 10 üzeri 3'ü 10 üzeri eksi 1'e bölüyorum. Bu yukarıya artı 1 diye geçtiği için 2 çarpı 10 üzeri 4 tane ilacımız varmış. Ama kaç kutu içerisinde bu ilaç var? 10 üzeri 4 kutu içerisinde. O zaman orantımı hemen şöyle kuruyorum. 10 üzeri 4 kutuda 2 çarpı 10 üzeri 4 tane ilacımız varsa bir kutuda kaç tane ilacım vardır? Çapraz çarpım yapıyorum. Ne yapacağım o yüzden? 2 çarpı 10 üzeri 4 ile 1'i çarpıp yine kendisi olacak. Böleceğim 10 üzeri 4'e. Buradan da bunlar gittiği için 2 tane ilaç vardır bir kutuda diyoruz. Bir turşu dükkanında üzüm ve elma sirkesi satılmaktadır. Bu turşucuda satılan sirkeler ve miktarları yukarıda verilmiştir. Şimdi üzüm sirkesi 2 üzeri 15 litreymiş. Elma sirkesi 8 üzeri 5 litreymiş. Yapılan satışlar sonucu her 2 saatte bir üzüm sirkesi yarıya düşüyormuş. Her 3 saatte bir elma sirkesi yarıya düşüyormuş. Buna göre burada üzüm sirkesi 1 litre kaldığında geriye satılmayan kaç litre elma sirkesi kalır? Şimdi 1 litre kalması için her seferinde yarıya iniyordu üzüm sirkemiz. 2 üzeri 15 vardı. Her 2 saat geçtiğinde 2'ye böleceğim. 2 üzeri 14 olacak. 4. saatte bunu tekrar 2'ye böldüğüm için 2 üzeri 13 olacak. Yani her seferinde kuvvetim birer birer azalarak gitmiyor mu? 1 litre kalması demek 2 üzeri 0'a kadar gelmem demek. Çünkü bir sayının 0. kuvveti 1'e eşit demekti. 2 üzeri 0'a kadar geleceksem demek ki 15'ten 2 üzeri 0'a kadar gelmem demek ne demek? 15 defa azalması demek. Yani 15 defa 2 saat geçiyormuş. 15 çarpı 2'den 30 saat sonunda burada 1 litre kalıyormuş. 30 saat için elma sirkesine bakacağım. Şimdi bu da her 3 saatte bir yarıya düşüyordu. O zaman 30'un içinde kaç tane 3 var? Hemen bölelim. 10 tane. Yani demek ki 10 defa yarıya düşecek bu da. Yani her seferinde 10 defa ne yapacağım? 2'ye böleceğim. 10 defa 2'ye bölmek demek kısaca bunu 2 üzeri 10'a bölmek demekle aynı şeydir zaten. Ne yapıyorum o zaman? 8 üzeri 5 litre vardı. Bunu 2 üzeri 10'a böleceğim. Bölmek için 8'de 2'nin kuvveti olarak yazalım. 2'nin 3. kuvvetiydi. Üzerinde 5 var. Bölü 2 üzeri 10. Yani 2 üzeri 15 bölü 2 üzeri 10'dan 2 üzeri 5 litre satılmadan kalmış. Yani bu da 32'ye eşit olacaktır diyoruz. Uçakla seyahat eden Kenan, kütlesi 20 kilogram veya 20 kilogramdan daha az olan valizini uçağın bagaj bölümüne verebilmektedir. Bakın ya 20 kilograma eşit olacak ya da 20 kilogramdan daha az olacak valizin kütlesi ki bagaja verebilsin. Kenan'ın valizinin kütlesi 21,06 kilogram gelmiş ve valizini bagaja verebilmesi için içerisinden bazı eşyalarını çıkarması gerekmektedir. Buna göre Kenan yukarıdaki tabloda kütlelerinin kilogram cinsinden çözümlenmiş hali verilen eşyalardan hangisini çıkarmalıdır diye sormuş. Şimdi 20 kilogram veya 20 kilogramdan azı alabileceksem eğer öncelikle ne kadar bir fazlalık var bunu saptayalım. 21,06'dan 20 kilogramı çıkartıyorum. Şu boş kalan basamaklara 0 eklenir. Burada 6, burada 0, burada 1,06 kilogram fazlalık var. Yani benim çıkartacağım eşyam ne olmak zorunda? 1,06 kilogram veya 1,06 kilogramdan fazla bir ağırlık olmak zorundaki 20'nin aşağısına düşebilsin. Çünkü bunu çıkartırsam 20'ye düşüyor. Bundan fazlasını çıkartırsam 20'nin aşağısına düşüyor. Şimdi bu sayıları öncelikle yazalım bir. Çözümlenmiş hallerini vermiş bize. Bir kere bakıyorum hep kuvvetlerim negatif kısmı vermiş. Yani virgülden sonrası tam kısım yok. O zaman 0 virgül derim. Onda birler basamağım 9, yüzde birler basamağım 6. 0,96 oldu. O zaman bunu çıkarmam bir işe yarayacak mı? Hayır, yaramayacak. O yüzden kitap gitti. Geldim. 10 üzeri 0 ile çarpmış. Yani bir tam birler basamağını vermiş. Virgül. Onda birler basamağım yok. 0 koyuyorum.
Yüzde birler basamağım 7, 1,07. Bakın 1,06'dan daha fazla değil midir? O zaman neyi çıkarmam gerekir direkt? Tableti çıkarmam gerekir. Cevap buradan çıkmış oluyor. Ama diğerlerini de deneyelim her ihtimale karşı. Yine tam kısım yok. 0,23'tür bu sayının. Bu da 1,05'tir. Yine bunların ikisi de 1,06'dan daha az olduğu için bunlar değil. Cevap tablet olacaktır diyoruz. Bir kağıt ortadan 30 defa ikiye katlanabilseydi atmosfer dışına çıkabilecek bir kalınlığa ulaşırdı. Bu bilgiden yola çıkan Ali 0,02 cm kalınlığındaki bir kağıdı ikiye katlamaya başlamıştır. Buna göre Ali elindeki kağıdı 30 defa ortadan ikiye katlayabilseydi kaç kilometrelik bir kalınlık elde edebilirdi? Şimdi bakalım hemen. Kağıt katlama sorusu birkaç soru önce yapmıştık. Ne oluyordu? Birinci adımda üst üste kaç tane kağıt geliyordu? 2 tane kağıt. İkinci adımda 4 tane denk gelir. Yani her sefer iki katına çıkıyordu burası. Üçüncü adımda 8 tane şeklinde. Tabii 30'a kadar bunu yazmam çok zaman alır. O zaman bir de şu yolu deneyelim. 2 tane demek 2'nin birinci kuvveti 4, 2'nin ikinci, 8, 2'nin üçüncü. Yani hep adım sayısını ne yapıyorum? 2'nin kuvvetine yazarak buluyorum adımdaki kağıdın kaç tane üst üste geldiğini. O zaman 30. adımda kaç tane kağıdım üst üste gelmiş olacak? 2 üzeri 30 tane kağıdım üst üste gelmiş olacak diyorum. Üst üste gelen kağıt sayımı buldum. Şimdi bir tane kağıdımın kalınlığı 0,02 santimetreydi. Bunu da şöyle yazabilirim. 2 çarpı 2 defa sağa kaydığım için 10 üzeri eksi 2 santimetre demek. Bunun da toplam kalınlığını bulacaksam 2 üzeri 30 ile 2 çarpı 10 üzeri eksi 2'yi çarpıyorum. Şurayı çarptım. 2 üzeri 31 çarpı 10 üzeri eksi 2 santimetre olmuş oldu. Ama bizden kilometre olarak istiyor. Yazarsak birimleri kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre ve milimetre. Şimdi santimetreden kilometre geçmek istiyorum. Yukarı doğru çıktığım için mecbur böleceğim. Her basamak için ne yapıyorum? 10'a bölerek gidiyorum. Kaç basamak var? 1, 2, 3, 4, 5 basamak olduğu için 5 tane 10'a böleceğim. Yani 5 tane 10'a bölmek demek kısacası 10 üzeri 5'e bölmek demek. Buradan da bu yukarı eksi 5 olarak geçtiği için 2 üzeri 31 çarpı 10 üzeri eksi 2 eksi 5'ten eksi 7 kilometre olacaktır diyoruz.
Bize bir incin burada çözümlenmiş halini vermiş. Kaç santimetre olduğunu vermiş. Hemen buradaki sayıyı da bir oluşturalım. 2 çarpı 10 üzeri 0'dan 2,54 santimetreymiş bir inç. Şimdi Mert Bey bir kenarı 500 inç olan bir kare vermiş bize. Tüm kenarları 500 inçtir. Bahçesinin çevresine iki sıra tel çekmek istiyormuş. Bu iş için ihtiyacı olan telin uzunluğunun metre cinsinden çözümlenmiş halini istemiş bizden. Şimdi bir kenarım 500 inçse eğer ben kaç metre tel çektiğimi bulmak için ne yaparım? Çevreyi hesaplarım öncelikle. Çevremiz 4 kenarı olduğu için 4 çarpı 500'den 2000 inçtir. Ama iki sıra tel çekmek istediğim için iki tane çevre kadar gidiyorum. O zaman 2 çarpı 2000'den telimin uzunluğu ne olacak? 4000 inç olacak diyoruz telin uzunluğu. Şimdi bir incin 2,54 santimetre olduğunu vermişti. 4000 incin kaç santimetre olduğunu bulmak istiyorsam ne yapıyorum? 4000 ile 2,54'ü çarpıyorum. Buradan iki tane sıfırla 2 virgülüm kayar. 40 çarpı 254 kaldı. Bunu da çarparsak 10.160 santimetre gelmiş olacak diyorum. Ama metreye gitmem lazım. Santimetreden metreye bir iki basamak vardı. İki tane 10'a böleceğim. Yani direkt 10 üzeri 2'ye böleceğim demek. 10.160 bölü, bunu da direkt 100 olarak yazalım. Sıfır sayısı kadar virgülü sola kaydırdığım için 1, 2. Bu araya gelecek 101,60 metre olmuş olacak. Çözümlemesini yaparsak yüzler basamağında 1 çarpı 10 üzeri 2. Onlar basamağım yok, yazmıyorum. Birler basamağım 1 çarpı 10 üzeri 0 artı onda birler basamağım 6 çarpı 10 üzeri eksi 1 şeklinde olacaktır çözümlemesi. Bu da direkt C'de vardır.
Bir top diyoruz.
81 metre yükseklikteki bir binanın çatısından aşağıya bırakılıyor. Bu top yere her değdiğinde bir önceki yüksekliğinin 1/3'ü kadar yukarı sıçramaktadır. Buna göre bu top kaç kere uzunluğu 4 metre olan ağacın boyunu geçecek şekilde sıçramıştır? Şimdi bakalım, ilk başta 81 metreden böyle aşağıya düştü. Geriye sıçrayacak. Bu sıçramayı bulmak için ne yapıyormuşum? Bir önceki yüksekliğin 1/3'ünü bulmam gerekiyor ki ne kadar yükseldiğini bulalım. O zaman 81'in 1/3'ünü hesaplayacaksam 81 ile 1/3'ü çarpıyorum. Paydası 1. Direkt sadeleştirelim. 3'e böldük 1, 3'e böldük 27'den 27 çarpı 1'den ne gelecek buradan? 27 metre. Burada 27 metre yükselmiş oldu.
Yani 4'ü geçti. Bu birinci durum. Sonra 27 aşağıya düştü. Tekrar yükselecek. Ne yapacağım? 27'nin 1 bölü 3 kadar yükselecek. 27 çarpı 1 bölü 3'ten 3'e böldük 1, 3'e böldük 9. Yani 9 metre yükselecek. Burada da 4'ü geçtim ağacın boyunu. Sonra 9 metre tekrar aşağıya düştüm. Yükseleceğimi bulmak için 9'un 1 bölü 3'ünü buluyorum bu sefer. 9 bölü 3'ten 3 metre yükseliyor. Bu sefer ağacı geçemiyor. O zaman ağacın boyuna geçecek şekilde bir iki defa sıçramıştır diyoruz. Yukarıdaki tabloda 4 farklı tekstil firmasından toptan alınabilen havluların kütlesi ve toplam fiyatları verilmiştir. Bakın bunlar toptan kilogramları, bunlar da o toptan kilogramların fiyatları. Havlu alırken kilogram fiyatı en ucuz olan, yani 1 kilogramı en ucuz olanı alacakmış, havluyu tercih edecek diyor. Eğer esnaf bu kilogram fiyatı en pahalı olan firmadan havlu alsaydı 1 kilogram havlu için kaç para fazla ödeme yapmış olurdu demiş. Şimdi öncelikle her firmanın 1 kilogram havlu fiyatını bulmam lazım. Ne yapacağım? 3 üzeri 5 kilogramı A için bakıyorum. 27 üzeri 3 TL'ymiş. O zaman 1 kilogramı kaç TL olduğunu bulmak için 27 üzeri 3'ü 3 üzeri 5'e böleceğim. 27 3'ün 3. kuvvetiydi. Üzerinde tekrar 3. bir kuvvet var. Bölü 3 üzeri 5. 3 üzeri 3 çarpı 3'ten 9'u 3 üzeri 5'e bölersek 3 üzeri 4 TL olduğunu bulmuş olacağız A'nın 1 kilogramını. 3 üzeri 4 de 81 TL'ye eşittir. Bunu bulduk. Şimdi burada da 16 üzeri 3'ü 2 üzeri 6'ya böleceğim. 16 2'nin 4. kuvveti direkt yazıyorum. 2'nin 4. kuvvetinin 3. kuvveti var. Bölü 2 üzeri 6'dan kaça eşit çıkacak şimdi? 2 üzeri 12 bölü 2 üzeri 6'dan 2 üzeri 6 TL'ye eşit çıkacak. Bunu da açarsak 64 TL olmuş oldu. C için bakıyorum. 125 5'in 3. kuvvetiydi. Üzerinde 2 var bir de. Bölü 5 üzeri 3 yapacağız. 5 üzeri 6 bölü 5 üzeri 3'ten 5 üzeri 3 TL yani 125 TL olacak bu da. En son D'yi hesaplıyoruz. 36 6'nın ikinci kuvveti üzerinde 4 var. Bölü 6 üzeri 4. Buradan 6 üzeri 4 çarpı 2'den 8 bölü 6 üzeri 4'ten 6 üzeri 4 TL. Bunu da açarsanız eğer 1296 TL gelmiş olacak. Şimdi en ucuzumuz B değil mi? B'yi tercih ediyor esnafımız. Ama eğer D'yi tercih etmiş olsaydı ikisi arasındaki fark 1296'dan 64'ü çıkartıyorum. 1232 TL daha fazla ödeme yapmış olacaktı.
Halit eşit uzunlukta iki halattan birincisini 2 üzeri 12 eş parçaya ayırıyor veya parçalardan her birinin uzunluğunu 2 üzeri 4, yani halatımız var. Bunu böyle parçalara bölüyor. 2 üzeri 12 tane parçaya bölüyor. Parçalarımın her biri 2 üzeri 4 metre çıkıyor. O zaman bu halatın toplam uzunluğunu bulacaksam ne yaparım? 2 üzeri 12 ile 2 üzeri 4'ü çarparım. Şöyle halatın uzunluğu 2 üzeri 12 çarpı 2 üzeri 4'ten 2 üzeri 16 metre gelmiş olacak halatım. Diğer halatın da aynı uzunlukta çünkü eşit uzunlukta diyordu. Diğeri de 2 üzeri 16 metredir. Şimdi diğer halatı kaç parçaya ayırmalı ki elde ettiği parçanın uzunluğu ilk halatın bir parçasının uzunluğunun 8 katı olsun. Şimdi ilk halatın bir parça uzunluğu 2 üzeri 4'tü. Bunun 8 katını aldığımda 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 3'ten 2 üzeri 7 metre olmasını istiyor. Bir parçanın uzunluğunu. O zaman 2 üzeri 16'yı kaç tane 2 üzeri 7 ayırmam gerekir o zaman? Bölüyorum. 2 üzeri 16'dan 7 çıkarsa 9 parçaya ayırdığımda istenilen cevabı bulmuş oluyorum. Yukarıdaki şekilde başlangıçtaki dalın uzunluğu 1 metredir. Örüntüye göre her dal kendi uzunluğunun 1/3'ü uzunluğunda iki dala ayrılacakmış. 5. adımdaki en küçük dalın uzunluğunun kaç metre olduğunu istemiş bizden. Şimdi ilk başta 1 metreydi şurası. Sonra bu kendi uzunluğunun 1/3'ü uzunluğunda dallara ayrılıyor. O zaman şu bir tane dalın uzunluğu ne olacak? 1 çarpı 1/3'ten 1/3 metre olmuş olacak. Sonra 3. adıma geldiğimde şu dalın uzunluğu 1/3'tü. Bu ne oluyor? 1/3'ün 1/3'ü kadar bir uzunluğa ayrılacağı için 1/3 çarpı 1/3'ten 1/9 olmuş olacak. O zaman 4. adıma geldiğimde 1/9'un 1/3'ü kadar uzunluğa ayrılacağı için 1/27 olacak o küçük dalın uzunluğu. 5. adımda da bu 1/27'nin 1/3'ü kadar ayrılacağı için 1 çarpı 1/3'ten 1/81 olacak en küçük dalın uzunluğu. Bunu da üslü ifade haline getirirsek 81 3'ün 4. kuvvetiydi. Bunu yukarı geçirdiğimde işaret değiştireceği için 3 üzeri eksi 4'e eşittir 1/81 diyoruz. Şimdi bir damla X sıvısının kütlesinin kaç gram olduğunu vermiş bize. 2,5 litrelik bir şişede toplam 50.000 damla X sıvısı ile tam doldurabiliyormuşum. Yani ben şişemi 50.000 damlayla doldurabiliyorum. Bu şişenin içinde bulunan sıvının kütlesinin kilogram cinsinden bilimsel gösterimini istemiş. Şimdi Şunu düzenlersek, yani şuradan virgül kaydırma işlemi yaparsam 1, 2, 3, 4, 5, 6 en sona kaydırdım. 7 defa kaydırmış oldum. 64 çarpı sağa geldiğim için eksi 7 olacak. Bunu da yazarsam aynı şekilde sola kaydırıyorum. 1, 2, 3, 4 basamak geldim. 5 çarpı 10 üzeri 4. Şimdi bir damla X sıvısının ağırlığı 64 çarpı 10 üzeri eksi 7 gramdı. Ben ne kadar dolduruyordum? 50.000 damlayla. O zaman 5 çarpı 10 üzeri 4 damla ne kadar gram ağırlığındadır? Buradan çapraz çarpım yapıyorum, doğru orantı. Direkt 64 çarpı 10 üzeri eksi 7 ile 5 çarpı 10 üzeri 4'ü çarpıyorum. 64 ile 5'i çarparsak 320 çarpı 10 üzeri eksi 7 ile 10 üzeri 4 çarparsak 10 üzeri eksi 3 gram olarak geliyor. Şimdi biz 1 kilogramın 1000 gram olduğunu biliyoruz. Şimdi kilogramdan grama geçerken 1000 ile çarpıyorum ama gramdan geçeceğim için 1000'e bölmem gerekiyor. 1000'e bölmek demek ne demek? 10 üzeri 3'e bölmem demek. 1000 10 üzeri 3'e eşit olduğu için bu yukarı eksi 3 olarak geçtiğinden dolayı 320 çarpı 10 üzeri eksi 6 kilogram olmuş oldu. Bilimsel gösterim halini yazarsak 2 defa virgül kaydırıyorum. 3,2 sola geldiğim için bunu 2 arttıracağım. 10 üzeri eksi 4 olacaktır cevap diyoruz. Evet çocuklar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Diğer soru çözümlerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.